Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün kanalımdaki aboneleri arttırmak için eğlenceli bir içerik oluşturacağım. En son kanal analizlerime baktığım zaman toplam 1600 görüntülenme ve 16 abonem var. Yani görüntülenmede başına abone sayısı %1 kadar. Yani tabii bir kişi birden fazla video izlediğini bile düşünsek yine de bu çok az. Evet, bugünkü eğlence içeriğimizde sizi hipnotize etmeye çalışacağım. Gerçek bir hipnoz değil çünkü gerçek hipnoz aşamaları hukuki bazı süreçleri var. Daha hafif bir çalışma yapacağız. Ve videonun sonunda abone olma sayısının artacak mı ona bakacağım. Şimdi normalde hipnozun aşamaları nasıl olur önce onu anlatayım. Size bunu anlatmam gerekiyor. Bu basit bir kedi oyuncağı. Yani ne olduğunun önemi yok. Mesela sizin bir noktaya odaklanmanız. O noktaya odaklandıktan sonra sizin rahatlamanızı isteyeceğim. Ve onun dışında gördüğünüz nokta ve benim sesim dışında başka hiçbir şeye odaklanmamanızı isteyeceğim. Sonrasında bir süre sonra 3, 2, 1 uyu demem gerekiyor normalde ama bunu da hukuki olarak problem olmaması için biraz daha böyle dinlenin falan o tarz biraz daha hafif cümlelerle tarif edeceğim. Sonrasında istediklerimi söyleyeceğim size. Ardından 3, 2, 1 yine kalk ve videoyu sonlandıracağız. Yani hipnozun insandaki etkisi ne kadar? Biraz iradeyle ve bir şeyi ne kadar istediğiyle alakalı. Veyahut istemesi dışında karşıdaki insanın verdiği telkin ne kadar istemesi de alakalı. Neyse, bu bir eğlence içeriği dediğim gibi gerçek bir hipnoz değil. Başlayalım. Şimdi sizden bu basit bir kedi oyuncağı. Kedi oyuncağının öndeki topa odaklanmanızı istiyorum. Onun dışında bir şey düşünmeyin. Ben yavaşça sallıyorum şu anda kedi oyuncağını. Ucunda da bir bez var. Yavaş yavaş sallıyorum. Evet. Odaklanmanızı istiyorum sizden. Ve oturduğunuz yerden rahatlamanızı istiyorum. Evet. Yavaş yavaş. Kedi oyuncağı sallanıyor. Ve siz rahatlıyorsunuz. Sadece sesime odaklanıyorsunuz. Gelme, gel, kedi gelme. Evet. Evde de kedi var. Saldırmayacağını umuyorum.
Şimdi iyice rahatladınız. Böyle hafif uyku ile uyanıklık arasında bir dinlenmeye geçiyoruz yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar burada bir uyarı yapmam gerekiyor. Eğer hipnozun olumsuz etkilerinden etkilenmekten çekiniyorsanız yasal olarak şu anda bu videonun kalanını izlememenizi rica edeceğim. İzlerseniz ben mesul değilim. Zaten hafif cümleler kuracağım. Şimdi bu aşamada böyle gece geç saatte hafif böyle istirahat ettiğinizi düşünün. Böyle eski bir Türk filmi izliyorsunuz. Cüneyt Arkın'ın Eski Zaman filmini izliyorsunuz. Uykunuz var. Ve filmde uçağın geçtiğini gördünüz. Yani uykunuz biraz kırıldı. O ayardasınız yani. Tam uyku değil, derin uyku değil. Hafif bir dinlenme sadece. Evet. 3, 2, 1 dediğim vakit, 1 dediğimde hafif o dinlenme aşamasına geçeceksiniz. Derin bir uyku değil. Hafif bir şekerleme olarak düşünün bunu. Ve o aşamada söylediklerimi dinleyeceksiniz. Evet. İyice rahatladınız. 3, 2, 1. Evet, dinlenmeye başlayın. Hafif bir kestirme. Asla derin uyku değil. Şimdi bu aşamada telkin vermem gerekiyor. Benim de dikkatimi çekiyor top. Evet, yani kanalıma abone olursanız iyi olur yani. Bildirim zilini açarsanız falan. Kanalımı arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz memnun olurum açıkçası. Bu söylediklerimi yapmanın sizi mutlu edeceğinizi hayal edin. Böyle bu söylediklerimi yapmak sizi mutlu edecek, rahatlatacak, sanki kendinizi daha iyi hissedecekmişsiniz gibi düşünün. Şimdi yavaş yavaş kalkmanız gerekecek. Bir dediğim vakit bu sefer kalkacaksınız. 3, 2, 1. Kalkın. Tamam. Evet, gösterimiz bitti.
Normalde bu hipnozda derin uykuya geçmesi istenir ama hukuki olarak benim bunu söylemem başımı ağrıtabileceği için böyle söylemedim. Daha eğlence içeriği tarzında bir şey üretmek istedim. Hipnozun insan üzerindeki etkisi ne kadardır? İnsan iradesiyle ters orantılı insanı etkilemesi. Onun dışında dediğim gibi karşıdaki insanın, hipnoz eden kişinin telkinlerini yapmamaya karşı ne kadar eğilimliyseniz o da ters orantılı bir şey. Ama şöyle düşünün, şu anda sosyal medyada bir fikri veya bir akımı yaymak için kullanılan metotlardan çoğu aslında hipnoz metoduna benzer meseleler. Yani aslında insanların duygularını veya algılarını yönetmeye göre içerik oluşturuyorlar. Ve bu psikolojik oyunlar her yerde var. Bugün farklı bir içerik oluşturmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen video hakkında yorumlarınızı aşağıya yazın, videonun altına. Lütfen videomu beğenin ve sizce güzel bir içerik oluştuysa veyahut söylediklerim sizi bir miktar acaba etkilediyse kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Bugün beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.